İklim değişikliği yangınların şiddetini maalesef arttırıyor. Şu anda Manavgat'tayız, Taşağıl bölgesindeyiz. Manavgat bölgesinde geçen sene yangında neredeyse beş yüz atom bombasına eşdeğer bir enerji çıktı. İnanılmaz bir rakam. Aradan on ay geçti, hala Manavgat kendini toparlamaya çalışıyor. Peki bu durumda ne yapılıyor? Ya-, yanan ormanlar, e, yandıktan sonra ne oluyor? Orman Bakanlığı bu durumlarda ormana yardımcı olabilmek için bu bölgedeki ağaçları önce temizliyor. Tohum dikiyor, fide dikiyor. E, ormanın otuz ya da kırk yılda yapabileceği bir, e, iyileştirmeyi daha hızlı yapabilmek için, on on beş yılda yapabilmesi için ormana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Bu çalışmalar yıl boyu sürdürüldü. Arkamda bazı bölgelerde, e, zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Bazı bölgelerde hala ağaç kesimleri devam ediyor. Bu yanan ağaçların dışarı çıkartılması devam ediyor. Çünkü bu ağaçlar, e, bir müddet sonra böcekleniyor. Böceklenmesi çok istenen bir şey değil. Bu ağaçların bir kısmı, e, sanayiye gidiyor ama kaybettik dediğimiz ağaçlar yaşamaya devam ediyor. Sanatla yaşamaya devam ediyor. Bugün onun hikayesini ekrana getireceğiz. Arkamda gördüğünüz yanmış ağaçlardan oluşan heykeller var. Şu anda yapım aşamasında. Bu hafta bunu ekrana getirmeye çalışacağız.
Öncelikli olarak biz Antalya Büyükşehir Belediyesi ile e, Atık Metalden Sanata projesiyle başladık. Yani bu sosyal sorumluluk ve sanatla ilgili olan süreci hem kamusal alandaki o süreci koordine etmek üzerine. Geçtiğimiz yaz meydana gelen yangından sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi böyle bir projeyle tekrardan bize ulaştılar. İlk ayağı metalle tamamladık, atık nesnelerden, atık metallerden heykel. Sonrasında da Ee, yanan ağaçlarla ilgili olarak biraz o farkındalığı artırmak, biraz e, hem üniversite öğrencilere hem de bu işin eğitimini alan çocuklara hem bunun içerisinde olup bir de o değişim ve dönüşümün daha farklı bir anlamda kalıcı olmasını sağlamak amacıyla öyle yola çıktık ve işte yaklaşık yirmiye yakın şey yapıldı metal heykel. Şu anda da hala devam ediyor. on altı on yedi tane daha yanan ağaçlardan, Manavgat bölgesindeki yanan ağaçlardan da projemiz devam ediyor.
Şu anda ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne, ne çıkacak burada?
E, koala yapıyorum. Modelim var aslında. Şöyle gösterebilirim.
Bu mu modeliniz? Hı hı.
Evet. Koala yapıyorum.
Neden koala?
E, koala ağaca sarılan bir hayvan biliyorsunuz. O ağacın e, hani o korumacı şeyini e, aslında öyle bir gönderme yapıyorum ben ağaca sarılmasıyla ilgili olarak. Bir de Avustralya'da da yangın çıkmıştı biliyorsunuz. O yangına da gönderme yapıyorum aynı zamanda.
Hmm.
Böyle.
Bu ilk çalışmanız mı?
İlk çalışmam, evet. İlk kez ahşap çalışıyorum.
Öyle mi? Aslında seramik mi?
E, lisansım seramik, yüksek lisansım sanat ve tasarım. E, danışmanım heykel bölümünde. Ben de dolayısıyla heykel çalışıyorum.
Ha, ilk defa ahşap çalışacaksın.
Ahşap ilk kez çalışıyorum, evet.
Zor mu?
E, zor, bir de e, çam ağacının da bir vermiş olduğu bir zorluk var. Ama tabii çok duygusal bir süreç çünkü e, yangın çok üzücü bir olay. Doğal felaketler öyle.
Bu şey kendi yanı ormandan o zamanlar alındığında bize getirilen kendi yan, yanmış yeri.
Hmm.
Bu projenin amacı da aslında ki gerçekten teşekkür ederiz bu konuda da onlara, bu proje gönüllü olduğumuz için de. Ee, ilk geldiğinde zaten direkt referans noktamız burası olmaya başladı.
Yanık bölgesi.
Evet, yanık bölgesi olmaya başladı ve buna göre de zaten doğaçlama şekilde karıncaların çünkü çünkü küçük ve e, küçük olduğu için e, çok görünür, göz önünde olan bir durum, yani göz önünde değiller.
Hmm. Ha, bu
O yüzden de ben direkt şey yaptım. E, metal ön plana ve ahşabı zaten direkt kendi yuvaları, yaşam alanları üzerinden yapmaya başladım.
metalli ön plana çıkardı. Ha.
Oradan da tamamen tasarım o şekilde geçmeye başladı.
Buraya hiç dokunmadınız ama.
Yok, kesinlikle hiç dokunulmadı.
Hmm.
Sadece e, belli bir forma getirildi. Ondan sonra da zaten olduğu gibi çıkmaya başladı. Aslında karıncalar şimdi kendi kemirdiği için ahşapları belli bir yol yaparlar. Belli bir düzen sağlarlar onlar kendi içlerinde.
Ha.
Direkt onların kendi yolları ve kendi düzenini aktardım burada aslında.
Karıncaların yaşamını, yangının karıncaların yaşamının etkisini.
Tabii ki. Kesinlikle aynen öyle.
Süper. Ha, çok güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok güzel olmuş. Çünkü şey ahşaplarda yani bu yanığın da görülmesi hoşuma gitti açıkçası.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ki zaten dediğim gibi geldiğinde zaten kendi yanıydı ve zaten referans noktamızda olmaya başladı.
Peki böyle çalışırken bir şey hissediyor musunuz? Yanmış bir ağaç üzerinde.
Ya tabii ki çok üzücü bir durum. İlk geldiğinde de biz bayağı bir inceledik falan. Aslında yaptığımızda da bayağı bir ıslak görünmeye başladı. Biz dedik ki aslında bunlar tekrar yeşerebilir mi diye bir konuşma da geçti içimizde.
Hı. Ha.
Kendi aramızda ama sonra tabii bunlar artık yeşeremeyeceğini biliyorduk. Çünkü bir kuruma haline geldiler. O yüzden de artık ama dediğim gibi gerçekten çok üzüldük ve üzücü bir durum.
Bu bitti şu anda. Tamam.
Evet, artık son hali.
Bunlar Manavgat'tan gelenler değil mi şimdi?
Bunların hepsi Manavgat'tan geldi. Manavgat'ta yanmış olan, yangın sonrası üretilen e, orman ağaçlarındaki envaller.
Peki bu ağaç kesmeseler yaşar mıydı?
Ha, asla. İbreli ağaçlarda e, ibreler yandıktan sonra yaşama kabiliyetleri ölür. Hiç öyle bir şansları olmaz.
Bu ağaçları seçerken, buraya getirirken, heykel olacak ağaçları seçerken belli bir ağaç türünden mi başladınız? Nasıl ya, hesapladınız?
Bizim oradaki genel ağaç türümüz kızıl, kızılçam. Kızılçam, tamamı kızılçam neredeyse. Dolayısıyla kızılçamdan başka bir ağaç düşünmedik. Bu ağaçları almak istedik ama devlette ağaç kalmamış. Hepsini satmışlar. Dikili olarak satmışlar. Tüccarlar almış bunu, kesmişler istedikleri ebatlarda. Biz de ricada bulunduk. Belediyenin, belediyenin böyle bir projesi var. Yanan ağaçların e, içerisinden neler çıkacak, küllerinden ne doğacak, neler üretebileceğiz. Halka açık yerlerde sergilenmesini istiyoruz. Bize yardım eder misiniz dedik. Gönüllüce her tüccar ikişer üçer tane ağaç vererek destek oldu bunlara. Ama organizatör Manavgat Orman İşletme Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü.
Hmm.
Onlar e, söyledi. Tabii iş onlarla ödemedik, ödemedik.
Ücret ödemediniz yani bunlara. Ücret ödemediniz.
Öde. Belediye imkanlarıyla getirdik. Sağ olsun Güzel Sanatlar Fakültesindeki öğretim görevlileri de işliyor, bize gösteriyorlar. Biz bunları seviyoruz tabii. Yandıklarına çok üzülüyoruz. İçinden böyle güzel şeyler çıkıyor, ev yapıyoruz, her şey oluyor. Dolayısıyla yaşamımız bu bizim.
İlk ahşap heykelim.
Öyle mi?
Evet, evet.
Nereden çıktı bu ahşap şey sevgisi?
Ee, e tabii o üzücü olaydan sonra böyle bir projeye dahil olduğumuzu e, anladık ve biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Sanat eserleri üretmeye çalıştık, öyle diyelim.
Şimdi burada şey satranç
Ee, evet, bu üstündeki piyon taşı, altındaki şah taşı, tacını almış, onu bir at gibi sürüyor.
gönderme ne?
<laughs> Ee, <laughs> bunda yok.
Bunda yok. <laughs> Bunda yok.
<laughs>
<laughs> Tamam. <laughs>
Piyonlar da zafer kazanabilir.
Evet, evet.
Yanlarda.
<laughs>
Ama bu kaleye benziyor.
Evet, e, ama aslında piyon.
Hı.
Altındaki de şah taşı. Biraz espritüel seviyorum.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Yanan ağaçlarla çalışmak zor muydu? Yani çünkü sonuçta siz seçmediniz.
Ya aslında evet, şöyle bir şey var. Heykelin kendi içerisinde malzemeyle bir doğrudan ilişkisi var. Ağacın cinsi, daha doğrusu malzemenin cinsi, bütün malzemelerde bu söz konusu. Ee, ona ayak uydurmanız gerekiyor. Yani türüne, cinsine göre çam kullandığımız malzemeler, oradaki yanan çam ağaçları üzerinde. Çamda e, baktığınız zaman aslında modellemeye ya da biçimlendirmeye e, direnen bir ağaç kendi doğal yapısından dolayı ama ortak paydadaki buluşulan noktada projeleri onun üzerine kurduğumuz için çok zorlanma olmadı açıkçası. Bir de buradaki süreç dediğim gibi farkındalık yaratmak. Hem sosyal sorumluluk projesi hem çevre bilinci, çevreyle ilişkilendirilecek noktalarda onu biz bir nevi geri plana attık açıkçası.
Peki bunlar e, nerede sergilenecek?
Karaalioğlu Park içerisindeki Çevre İnovasyon Merkezi'nde sergileniyor bir kısmı. Diğerleri de tamamlandıktan sonra şehrin belli yerlerindeki belli noktalarda tahmin ediyorum e, parklara ya da e, açık alanda ya da kapalı alanda değerlendirilecek, yani izleyiciyle buluşacaklar.
Şu anda gelen parçalar sizin istediğiniz gibi değil. Belki sizin istediğiniz gibi olsa daha büyük çalışabilirsiniz herhalde.
Tabii tabii. Yani e, şimdi bazı sınırlılıklar oluyor. Hem malzemenin boyutu, hem teknik olanaklar, hem burada aynı zamanda eğitim öğretim de devam ediyor. Yani çocuklar normal düzenleri içerisindeki olan sürecin ekstrasında e, gönüllülük esaslı olan bu projenin içerisinde ben de yer almak istiyorum diyen çocuklarımın vasıtasıyla, yani onların üretimleriyle tamamıyla elimizdeki malzeme üzerinden hareket ediyoruz. Büyük olsa çok daha büyük işler çıkartılabilir. Farkındalık yaratmak bağlamında özellikle çok da keyifli olacaktır ama devam edecek sürecimiz.
Sanatın gücüne biz çok inanıyoruz. Sanat doğadan besleniyor aslında ve etkisi aslında çok etkili olabiliyor ve kalıcı olabiliyor. İşte o nedenle biz Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ile görüşmeler yaptık ve dedik ki biz eğer Manavgat'ta yanmış olan bir ağacı getirirsek size, yanan ağacın sesi olabilir misiniz? Bunu yansıtabilir misiniz dedik. Ve onlar da bunu seve seve yapabileceklerini söylediler. Ve biz oradan aldığımız ağaçları Güzel Sanatlar Fakültesine verdik. Onlara malzeme desteğinde de bulunduk. Ve bize şu anda on dört tane eser ortaya çıkarıyorlar. İlk dört tanesi şu anda burada. Atölyelerde halen yapılanlar var. Ve biz e, bunları sergilemekten gerçekten çok onur duyuyoruz. Her biri birbirinden çok kıymetli. Mesela bu kartal figürünün arkası şu anda yanmış olan kısımlar görülebilir. Halen e, eserleri var. Burada izleri var.
E, ama biz burada e, bunu yaşatacağız ve bunu unutulmayacak bir hale getireceğiz. E, bu anlamda e, çok e, ilgi gören ve çok etki yaratan eserler çıktı diyebiliriz. Şu anda gördüğünüz materyallerin büyük bir çoğunluğu bizim e, Güzel Sanatlar Fakültesi Akdeniz Üniversitesi öğrencilerinin yaptığı eserler. Bunların hikayesi var aslında. E, şöyle bir hikayesi var.
Mesela bunun hikayesi nedir?
Ör- örneğin bu bizim e, belediyemizde e, atık olarak gördüğümüz ve hurdalıklara attığımız, işe yaramayan malzemeleri yaptığımız bir protokolle oradan biz e, üniversite öğrencilerine verdik. Güzel Sanatlar Fakültesi e, bunları işleyerek bu hale getirdiler ve biz onlara malzeme desteğinde de bulunduk. Yani hem onların eğitim öğretimlerine de biz katkıda bulunduk, hem de aslında gözden çıkardığımız atık olarak gördüğümüz malzemelerin sanat eserine dönüştürülmesini de sağladık.
Çok kolay suyundan arınan bir şey değil. O yaşama tutunma özelliği çok güzeldir. Yontarken de bunu hissedersiniz. Taştan farklı olarak e, o size direnir. Der ki benim suyuma gideceksin.
Ha, yaş- bu yaşıyor hala zaten.
Gitmezsen tabii. Hep bir o devingenliğini asla bırakmak, bıraktığı zaman da zaten içeriden böyle ufak ufak e, vazgeçtiğini anlarsınız. Malzemeye dokunmakla ilgilidir heykel. Ve her heykel kendi kuralını yeniden yazar. Her bir malzemenin, ki ahşap bunların içerisinde çok daha farklı bir yere sahiptir. Hissedersiniz her bir miliminde, her bir şeyinde, o katmanında, yaşam döngüsü içerisinde onu görürsünüz.
Yani siz bazı insanlar bu yandı bitti cansız bir varlık olarak görülüyor ama cansız değil.
Hayır, kesinlikle değil, değil, değil.
Yaşıyor.
Yaşıyor, yaşıyor. Yani bütün biçimlendirme etkinliğiyle, ama ahşap dediğim gibi taş size söyler, direnir, bana dokunma der ama bu dokundurtmaz. Yani ahşabın öyle bir şeyi var.
Evet, bu haftalık da bu kadar. Haftaya bir başka yerde bir başka hikayede birlikte olacağız. Siz de çevre dedektifi olabilirsiniz. Çevrenizdeki iyi ya da kötü olayları bize yazabilirsiniz. Birlikte sorunlara çare bulmaya çalışırız. Bulamasak da bir farkındalık yaratmış oluruz. Yeşildoğa nokta C N N Türk nokta com nokta T R adresinden, Facebook'tan, Twitter'dan bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.